Merhaba, ben Kutay Kösem. Tahmin ettiğiniz üzere sezon aramızın sonuna geldik. Bu süreçte ben ne yaptım? Bir iki fotoğraf çektim, bir iki röportajım yapıldı, bir iki imitasyonum yapıldı, master'a başladım. Öyle geçti. Şimdi yeni sezonla ilgili değişen bazı şeyler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlki yayın düzeni. Artık haftada bir video değil, iki haftada bir video. Bunun sebebi birincisi master'a başladığım için daha yoğun olmam. İkincisi artık ben burada tek başıma olmayacağım. Yanımda farklı farklı konuklarım olacak. Bunlar fotoğrafçılar olabilir, film yapımcıları olabilir. Herhangi bir şekilde enteresan işler yapan herkes burada benim konuğum olabilir. Dolayısıyla onlarla programı ayarlamak, çekimleri düzenlemek açısından daha çok zamana ihtiyacım var. Bu sebeple artık 2 haftada bir karşınıza geleceğiz. Ve bu konuda bir yardıma ihtiyacım var aslında. Bundan da bahsetmek istiyorum. Ben bütün enteresan işler yapan insanları takip edemem. Onları buraya gelmeye ikna edemem. Dolayısıyla bu noktada sizin yardımınıza ihtiyacım var. Siz çevrenizde gördüğünüz, tanıdığınız ilginç insanları, bu kendiniz de olabilir, burada görmek istiyorsanız ya o kişiye ya da bana haber verin. Bir şekilde iletişim kurup bunu gerçekleştirmeye çalışalım. Özetlemek gerekirse ilk sezonda ben sadece kendi bildiğim bazı şeyleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi farklı farklı bir sürü insanı buraya getirerek onları size tanıtmak, onların bildiklerini sizlerle paylaşmak adına birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım izlemeye ve zaman harcamaya değer bir şeyler üretebiliriz. Görüşmek üzere.